Güven nasıl inşa edilir? Güven kazanmanın 7 hızlı yolu. Kendinize güveniniz. Yoksa gerçek potansiyelinizi zincirleyen bir utangaçlık, korku ve kendi yarattığınız yanlış düşüncenin kabuğunda yaşıyorsunuz demektir. Yeterince güçlü olun. Potansiyelinize inanın ve bu kabuğu kırmak için dışa doğru bir kuvvet uygulayın ve inanılmaz bir ivme kazanacağını göreceksiniz. Hayatınızda yeni bir yolculuğa başlamak için hazırlanın. Bu dünyada görmek istediğiniz değişim olun. Kendinize bir vizyon, yol haritası belirleyin. Sizi olağanüstü başarı yoluna götürecektir. Ancak tüm bunlar için önce hayatta nasıl güven inşa edeceğiniz üzerine çalışmalısınız. Unutmayın, değişmeyen tek şey değişimdir. Kendine güven inşa etmek kişiliğinizin en önemli dayanağıdır. Nitekim nasıl güven inşa edileceği kişilik gelişimi alanında milyon dolarlık bir sorudur. Seni daha güçlü ve çekici kılar. Kendi potansiyelinize güvenirseniz kendinizi bir demir adam, demir kadın olduğunuzu kanıtlayabilirsiniz. Başarı dağlarında zirveye ulaşmak için ihtiyacınız olan en önemli şey de budur. Güven kazanmanın hızlı yolları, ipuçları ve püf noktaları özgüveninizi arttırmanıza yardımcı olacaktır. 1. Kendinizi olduğu gibi kabul edin. Bu dünyadaki hiçbir şey mükemmel değildir. Aynısı senin için de geçerlidir. Her şeyin kendine göre avantajları ve dezavantajları vardır. Tüm eksikliklerinizle ve güçlü yanlarınızla kabul etmeyi alışkanlık haline getirin. Objektif değerlendirme yapın. Asla ideal olduğunuzu kanıtlamaya çalışmayın. Her zaman insan kendisine subjektif düşünceler doğrultusunda olumlu bakar. Doğru taraflarını görür. Eksik yanlarını görmezden gelir. Kabullenmez. Tarafsız olduğunuzda iyileştirme için size maksimum alan sağlayacaktır. 2. Kendi yaşam felsefenizi oluşturun. Farklı özelliklerle doğarız. Potansiyelinizin izini sürün, parlatın ve onunla mutlu olun. Başkalarından asla etkilenmeyin. Sizi siz yapan size ait özelliklerdir. Kendi yaşam felsefenizle yaşayın. Eksikliklerinizden pişmanlık duyarak hem zaman kaybedersiniz hem de enerjinizi düşürüp negatif tavırlar sergilersiniz. Bunun yerine güçlü yönlerinizi keşfedin ve ona dikkatlice odaklanın ve o güçlü yönünüzü devamlı ve devamlı geliştirin. 3. Kendi kendini görselleştirme tekniğini uygulayın. Kendinizi gelecekte planladığınız hayalinizdeki harika şeyleri yaparken görselleştirin. Ne olmak istiyorsunuz? Örneğin saygın bir bilim adamı, başarılı bir doktor, adaleti düstur edinmiş bir avukat. Bunları düşünmeniz performansınızı arttıracaktır. Bu tekniğin arkasındaki felsefe, bilinçaltı zihnimizin gerçeklik ile hayal gücü arasındaki ayrım yapamamasıdır. Yani hayal gücü gerçekte olanlarla aynı sonuçları üretir. Bu teknik özgüveninizi sonuna kadar arttıracaktır.
4. Kendinize bir kral gibi davranın. Kendinize başkaları tarafından saygı duyulmasını istiyorsanız önce kendinize saygı gösterin. Giyim yönünde örnek olun. Şık ve intizamlı görünün. Hitap şekliniz çok önemli. Kullandığınız kelimeler, ses tonunuz ve doğruluk, söylediğini uygulayan bir yapı oluşturun. Düşünceleriniz ile kişiliğiniz aynı doğrultuda olsun. Kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmeyecektir. Öyleyse kendinize bir kral gibi davranın. Başarınızı kutlamak için kendinize yeterince zaman verin. Böylece önümüzdeki günlerde daha büyük başarılar elde edebilirsiniz. Kişiliğinizi geliştirecek ve hayatınızda maksimum düzeyde yararlanmak için size nasıl güven inşa edeceğiniz konusunda büyük bir yardımcı olacaktır. 5. Duygusal kontrolünüzü geliştirin. Kendini kontrol etmek, duygusal olarak dengesiz ve zayıf olduğunuzda herhangi biri durumu istismar edebilir. Size dışarıda bakanların bakış açısını değiştirecek bir görüntüye sebep olmadan mantığın yolunu takip ederseniz doğru kararlar verirsiniz. Her zaman güveni hak edersiniz. Bu yüzden duygusal kontrolünüzü geliştirmek sizi sağlam temellere dayanan bir kişilik yapacaktır. Bir sonraki güven düzeyini atlamanıza yardımcı olacaktır. 6. Kişiliğinizi devamlı geliştirin. Hem dış hem de iç kişiliğiniz üzerinde çalışın. Her ikisi de sizi kişilik komplekslerine götüren aşırılıklar olduğundan fazla tahmin veya eksik tahmin arasında bir denge kurun. Vicdanın sesini dinleyin. Böylece kişiliğinizin tam olarak kendi kendine analizi yapabilirsiniz. Bu şekilde kendinizi yükselmiş ve gelişmiş hissedeceksiniz. Kişiliğinizi geliştirmek, güven inşa etmenin ve hayatınızda istediğinizin elde etmenin en iyi yoludur. Size yeni bir yaşam ümidi verecektir. 7. Olumsuz düşünmekten kaçının. Çevremizdeki insanların takriben %80'i düşünme ve yaklaşma konusunda olumsuz, negatif enerji yayarlar ve çevrelerini genel olarak negatif yapmak için pozitif olanların enerjisini emerler. Bu insanların arkadaşlığından kaçının ve kendinizi olumlu düşünenlerle ilişkilendirin. Bunun için önce olumlu düşünen insanların etrafınızda toplanabilmesi için sonuna kadar pozitif olmanız gerekir. Özgüven gelişimin anahtarı olan pozitif yaşam enerjinizi artıracaktır. Sonuç, kendinizi yeterince güçlü kanıtlamak için güven seviyenizi geliştirin. Aksi takdirde kişiliğiniz paramparça olur. Gerçek potansiyeliniz azalır. Hayatınızın en önemli isabetlerini yapmak zorunda kalacağınız her an uyuşukluk ve gerginlik hissedersiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi sevindirirsiniz.